Hermoso'nun attığı topta soldan koşu. Evet, en son burada kalmıştık. Bunun devamını izlemeden önce geçen bölümün bir özetini yapalım. Büyük Cem Hoca Newcastle United'ın başına geldi. Taktiğini yaptıktan sonra o taktiğe göre transfer yapmak istedi ama bir de ne görsün? on milyon transfer bütçesi. Bu tür adamlar sözleşme yapana kadar güzeller, sözleşme sonrası öperler. Neyse, bu bütçeyle de sadece Paul Van Hecke'yi katabildik kadromuza. Bunun üstüne ligin ilk maçında da yenilgiyle başladık. Sonrasında gelen Luton Town ve West Ham galibiyetleri bizi rahatlattı. City Tottenham maçlarından da bir puan alınca işler kızıştı ve biz onuncu sıraya kadar geriledik. Sonrasında yönetim bize dedi sen ne yapıyorsun? Dedim bir dakika.
Dursun injury. Pelkas injury.
Ve sonunda da kariyerimin ilk Şampiyonlar Ligi maçına çıkacaktım. Atmosfer mükemmel sayın seyirciler. Rezil top oynadığımız maçta rakip kırmızı kart görmüştü ve sonrasında bir sıfır öne geçmiştik. Ama seksen ikide o olay oldu. Şimdi her şeyi özetlediğime göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Saul'un pasında Griezmann attı golü. Ama bir dakika, gözler hakemde. İptal kararı gelebilir. Cem Hoca kenarda çok gergin. Ve offside kararı. Gol sayılmıyor. Oh be, derin bir oh çekiyoruz bu maç sonrası. Ve Şampiyonlar Ligi serüvenime galibiyet alarak başlıyorum. Abi galibiyet sonrası takımda atmosfer müthiş. Herkesin yüzü gülüyor. Çok mutluyuz. Bunun üstüne basın toplantısında esprili demeçler, komik şakalar. Böyle olduğunu görünce diyorum Everton'la oynuyoruz. Everton'ı yeneriz rahat. Aynen, çok rahat yendik ya. Abi Allah aşkına bu neydi ya? Yedek kulübesinde uyuyakalıyordum abi. Bu nasıl bir top oynamak? Maça dair bilgi vereyim diyeceğim ama maçta da çok bir şey olmadı. yirmi ikinci dakikada penaltı kazandık. Artık kaçıncı penaltı söylemiyorum, saymıyorum. Ve İshak eşeği penaltıyı yine kaçırdı. Penaltıyı kaçırınca biraz laf yaptık ama şu ana kadar gayet iyi oynuyor. İshak kardeş, iki övdük diye böyle yapacaksan anında kadro dışı kalırsın bak. Neyse abi, sonrasında attığımız gol de sayılmadı falan filan derken İş kaldı seksen ikinci dakikaya. Topun başında Murphy açtı ortayı, Joelinton. İşte bu be. seksen ikinci dakikada açtık kilidi. Çok pozisyon harcıyoruz. Bu maç bir sıfır bitmemeliydi. Hal böyle olunca bitiricilik mi çalıştırsam diye düşünüyorum ama sadece üç gün sonra maç olduğu için antrenman koymamaya karar veriyorum. Ve önümüzdeki maç Wolves'a karşı Karabağ Kupası maçı. Hiçbir şey başaramasak bile en azından Karabağ Kupası'nı almak istiyorum. Çünkü hem Avrupa'ya gidiyoruz hem de kupa kupadır yani. Abi şöyle çok anlıyormuşuz gibi biraz rakibi analiz edelim. Derin analizlerim sonucunda bu on bir ile çıkmaya karar verdim. Ve maç başladı. Başarılar çocuklar. Maç başlamaz olaydı abi. Ulan bir tane bile pozisyona giremedik. Bu nasıl bir futbol ya? Abi yetmiş dakika oldu. Bizimkiler pozisyona girmeyi düşünmüyor herhalde derken Almiron'un pasında Gordon vuruyor ve golü atıyor. Allah razı olsun beyler ya sonunda.
Hemen sonrasında Longstaff'ın da içeri çevirdiği topta Almiron iki sıfır yapıyor ve iyice rahatlıyoruz. Ve daha da pozisyon izlemediğimiz maçta iki sıfır kazanıyoruz. Pozisyona giremiyoruz diye laf yaptık ama en azından pozisyon da vermedik. Bu durumdan memnunum. Abi gelen kutusuna bir bakıyordum. Habere bak. Leeds United Liverpool'u yenmiş ya. on numara iş oldu. Önümüz açıldı. Tamam daha Arsenal'le City var ama en azından biri gitti. Abi al işte. Bu takımın derdi bitmiyor ya. Longstaff yeni bir sözleşme imzalamak istiyormuş. Dedim tamam hadi imzalayalım. Sözleşme teklifinde bulundum sonra. Ama abi adam ilk on bir oynamak istiyor ya. İlk on birde yerim yok abi sana. Bir de ilk on bir istiyorsun ya, inanamıyorum.
Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Normalde kabul etmeyecektim ama sonra takım huzursuzluğu, oyuncu mutsuzluğu falan filanlarla uğraşmayalım diye kabul ettim. Zaten on bir oynatmayacağım, yedekten girmeye devam edecek.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Ve Karaboğa dördüncü tur kuralları çekiliyormuş. Hadi bakalım kimle eşleşeceğiz. Abi hala biz yokuz derken son kurada West Ham'la eşleştik. Hiç fena değil. Kendi evimizde oynayacağız. Neyse şimdi Karaboğa'yı boş verip ligimize odaklanalım. Şimdiki rakibimiz Chelsea. Buradan iyi bir sonuç almamız lazım. Abi takım çok yorgun ya. O yüzden biraz rotasyona gittik. on birimiz bu şekilde olacak. Ve maç başladı. Başarılar çocuklar. Chilwell korneri kullanıyor şimdi. Açtı ortayı. Abi ne penaltısı? Pozisyon inceleniyor şimdi ve penaltı verildi maalesef. Demek ki neymiş? Yaşattığını yaşamadan ölmezmiş insan. Şimdi topun başında Enzo Fernandez sağ köşeye vurdu, attı golü. bir sıfır gerideyiz. Daha birinci golün üzüntüsü soğumamışken Gumayreş kardeşim müthiş bir pas hatasıyla Madueke'yi besledi ve iki sıfır geriye düştük. Bu arada Gumayreş galiba Gumayreş diye okunmuyormuş.
Concentrão. Coentrão.
Ama ben Gumayreş demeye devam edeceğim. Abi iki sıfır sonrasında da güzel bir pozisyon yakalar gibi olduk. Ama yakalamaz olaydık. Sonrasında bizi sağdan bir sildiler. Chelsea oynadı, biz izledik. Chelsea vurdu, biz kurtardık. Hiçbir şey yapamadık. Rezalet bir maçtı. Haliyle maçta iki sıfır bitti. İyi ki iki sıfır bitti, yoksa çok daha farklı bir skor olacaktı.
Tecavüz ettiler bize ya.
Lig tablosunda da istikrarımızı bozmayarak onunculuğumuzu koruyoruz. Neyse abi, moral bozmak yok. Şimdi önümüzde Rangers maçı var. Eğer buradan bir üç puan alırsak çok rahatlarız. Rangers maçı on birimiz bu şekilde. Bu ligin tadı da bir başka oluyor ya. Ve maç başladı. Başarılar çocuklar. Tavernier aldı topu kanatta, şimdi sürüyor. Verdi Sima'ya. Sima'dan bir ara pası Ruf. Maalesef top ağlarımızda. İnceleme var. Belki offside kararı gelebilir. Offside yok. Gol geçerli. bir sıfır yenik durumdayız. Hiç iyi olmadı bu durum. Yenik duruma düştükten sonra skoru eşitledik ama maalesef sayılmadı. Sıkıntı yok abi. Hala daha dönebiliriz. İlla konuşma yapacağız ki bunlar gaza gelecek, maçı döndüreceğiz.
Arkadaşlar bu takımın formasını giyiyorsunuz. Siz asli unsursunuz. Gücünüz varsa işte saha işte alan. Biz alacağız bunu. Her şartta biz alacağız.
Ve ikinci yarıya dört üç üç olan formasyonla değil dört dört ikiye dönerek başlayacağım. Ve birkaç mevkinin rolünü değiştirip taktikte bazı değişiklikler yapacağım. Umarım işe yarar. Ve ikinci yarı başladı. Hadi beyler, bu galibiyet bize çok lazım. Gumayreş aldı şimdi, döndü yüzünü verdi Almiron'a. Almiron'dan müthiş bir ara pası. Wilson, Wilson gol. İşte bu. Hadi beyler hadi. İndirilen top İshak'ın ayağında kaldı. İshak gidiyor. İshak gidiyor. Ne yapıyorsun İshak? Vur. Hayır. İkinci gole çok yaklaştık ama bastırmaya devam ediyoruz. Target kanattan sürüyor şimdi. Açtı ortayı. Kaleci büyük hata Almiron. iki bir öne geçiyoruz. iki bir öne geçtikten sonra oyunun kontrolü bizdeydi ve şöyle bir şey yaşandı.
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Abi sen ne yaptın? Bu nasıl bir gol? Bu golden sonra da çok bir şey olmadı ve üç bir kazandık. Gerçekten çok güzel bir maç oldu. Ve abi ben bir şey fark ettim. Ben size Şampiyonlar Ligi grubunu göstermemişim. Rakiplerimiz Atletico Madrid, Benfica, Rangers ve ilk iki maç sonucunda da puan durumu bu şekilde. Abi önümüzdeki maça bir bakayım dedim. Liverpool'la oynuyormuşuz. Ölüm fikstüründeymişiz, haberim yok. Önce City, sonra Tottenham, Chelsea, Liverpool. Yani arada sadece Everton maçı var basit diye nitelendirebileceğimiz. Onu da zar zor bir sıfır yendik. Diğer üç maçtan da bir puanla çıktık. Maç gününe geldik abi. Heyecanlıyız. üç puan burada inanılmaz işimize yarar. Maça geçmeden önce şöyle bir şey yapmaya karar veriyorum. Pas boyunu birazcık daha uzatıp takım genişliğini de biraz daha genişletiyorum ki Liverpool'un sert presi karşısında sıkışmayalım. Tarih yedi Ekim iki bin yirmi üç. Newcastle taraftarı tıklım tıklım doldurmuş tribünü. Onlara bugün güzel bir hediye vermek istiyoruz ve maç başladı. Başarılar çocuklar. Çok kısa kesiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim derken ilk atak bizden geliyor. Milli'nin pasında Tonali çok iyi gördü aşağıyı. Gordon doksan asıyor. bir sıfır öndeyiz Liverpool'a karşı. Abi çok güzel bir maç oluyor şu an. İki tarafın da pozisyonlara girdiği müthiş tempolu bir maç izliyoruz. Bu gece futbola doyacağız gibi gözüküyor. Korneri kullanacak isim Szoboszlai şimdi. Açtı ortayı. Karşılayabildik mi? Ne oldu? Livramento çok iyi uzaklaştıramadı. Top Diaz'a geldi. Vurdu. Maalesef bir bir oluyor. Abi yay önünü çok boş bıraktık ya. Oradan o kadar kolay bir şut çekememesi lazımdı Diaz'ın. Almiron verdi pasını Miley'e. Miley'den Isak'a ara pası. Müdahale geldi. Tonali sekeni topladı. iki bir öndeyiz. Takımın performansından çok memnunum şu an. üç aradığımız dakikalardayız. Livramento sürüyor topu. Verdi Almiron, çok iyi pas. Almiron'dan da bir pas. Miley kaçırdı. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Miley'e Miley değil Mili diyeceğim. Telaffuzuna baktığımda Miley diye okunur diyordu ama Miley demesi çok zor, o yüzden ben Mili diyeceğim. Gordon topun başında açtı ortayı. Burn'un kafası içeriye, Isak gol! üç bir be, üç bir oluyor. Ama inceleme var. Gözler hakemde şimdi. Gol kararı bekliyoruz. Verdi. Hakem golü verdi. üç bir öndeyiz. Bravo çocuklar. Çok iyi bir ilk yarı oynadınız. Keşke bunu demez olaydım. Bunu dedikten sonra beş dakika içerisinde adamlar iki tane tıklattı ve skor bir anda üç üç oldu. İlk yarı sonunda gelen gol ile maç koptu zannetmiştim ama meğerse kopmamış. Tekrardan eşitlik sağlandı.
Held off Coquelin, did his best to foul him. Still Hazard.
Can he round this off here? Truly wonderful. The brilliance of the
Bu adam çok başka bir şey abi. Sezonda attığı gol sayısı iki ama iki golü de muazzam. Burn aldı şimdi topu. Üstte gördü Bruno Guimaraes'i. Arka direğe kesti. Saint James Park yıkılıyor. Böyle bir sevinç yok. Abi beş üç olunca kazandık herhalde diyordum ama Liverpool skoru beş dört yapıyor. Stresli bir on altı dakika bizi bekliyor şu an. Az kaldı beyler, dayanın. Dakikalar birer birer eriyor şu an. Çok az kaldı. Aman beyler sakın. Robertson'un ortasında Salah.